Herkese merhaba. Mart ayı için planladığım bir video çekimim vardı. Konu kız çocuklarıydı. Tam da İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edildiği zamana denk geldi. Bu yüzden ben bütün kimliğimi, adımı, soyadımı, yaptığım işi, misyonumu, bunların hepsini bir kenara bırakarak bir video çekmeye karar verdim. Önce bir insan, sonra bir kadın olarak bu videoyu çekiyorum. Kız çocuğu olan annelere, çocuk sahibi olan annelere seslenmek istiyorum. Okutun. Kız çocuğu olan annelere sadece bunu söyleyeceğim. Okutun. Yemeyin, içmeyin, aç kalın. Ama kız çocuklarınızı okutun. Bir işleri, meslekleri olsun. Ne kadar okutabildiğiniz hiç önemli değil. Eli kalem tutsun. Ama okutun. 15'inde evlendirmeyin. Ama okutun. Onu başlık parası için satmayın. Okutun. Evinizin içinde eğer şiddet varsa her gece düzenli ya da sistematik ya da aralıklarla fark etmez. Evinizde şiddet varsa, fiziksel ya da psikolojik şiddet varsa yardım isteyin. Çalabileceğiniz bütün kapıları çalın. Sosyal yardım kuruluşları, vakıflar, dernekler, kadın platformları. Bir şekilde sesinizi duyurun ve yardım isteyin. Olmuyor mu? Elinizden hiçbir şey gelmiyor mu? Çocuk esirgeme kurumuna gidin. O çocuğun şiddetle büyümesindense çocuk esirgeme kurumunda büyümesi inanın çok daha sağlıklı. Olmadı mı? Evlatlık verin. Araştırın, sorun, soruşturun. Çocuğu olmayan, çocuk sahibi olmak isteyen, evlat edinmek isteyen, maddi imkanları, olanakları olan bir aileye çocuğunuzu evlatlık verin. Çok zor bir şeyden bahsediyorum, farkındayım. İnanılmaz zor bir şeyden bahsediyorum. Fakat şunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Öyle bir ailede büyümektense evlatlık olarak büyümek, yetimhanede büyümek inanın çok da zor gelmeyecektir o çocuğa. Ve bir gün anlayacaktır. Bir gün hesap sormaktan ziyade saygı duyacaktır. Yargılamaktan ziyade anlayacaktır. Hak verecektir. Kız çocuğu sahibiyseniz çok daha güçlü olacaksınız. Çok daha dikkatli olacaksınız. Çok daha akıllı olmalısınız. Bir kadın yetiştiriyorsunuz. Bir insan yetiştiriyorsunuz. Bir mal yetiştirmiyorsunuz. Bakılması gereken, sahip çıkılması gereken, başında birisinin olması gereken bir şey yetiştirmiyorsunuz. Bir şey, adı bile yok. Bir şey, bir eşya, bir mal, bir şey yetiştirmiyorsunuz. Bugün kadınlarla ilgili yaşanılan bütün sıkıntıların, kadın cinayetleri, tecavüzler, tacizler ki artık iş öyle bir rayından çıktı, öyle bir zıvanadan çıktı ki her şey. Gerek cinsel taciz, gerek çocuk tacizleri, <laughs> erkek çocuğu tacizleri, hatta bebek tacizleri ve tecavüzleri sonucu ölüm vakaları öyle bir hadde geldi ki kabullendik. Bunu bile kabullendik. Oysa ki ben çok merak ediyorum. Yani altı bezli, altı bezli, altı bok içinde olan bebeğin neyinden, nesinden tahrik olunduğunu gerçekten merak ediyorum. Anlamak istiyorum ama anlayamıyorum. Çok yazı vardır. Kadınlarla ilgili çok yazı vardır. Çok okursunuz. Çok güzel kalemler var ve çok güzel ifade ederler. Fakat herhalde hiç bu kadarını açık açık söylemediler ya da yazmadılar. Bu dünyaya asla kapanmayacak, asla örtemeyeceğiniz, asla tıkayamayacağınız bir delikle gelmenin, bir delikle gelmenin nasıl bir duygu olduğunu asla anlayamayacaksınız. Yaşamanız gerekiyor. Kadın olmanız gerekiyor. Ve ne yazık ki karşınızda ama bugün hava güzel diye, ama bugün canım istedi diye, Herhangi bir sebepten, havadan sudan herhangi bir sebepten kalkmaya hazır bekleyen bir cinsel organı olan ve ben ona sopa diyorum, kalkmaya hazır bir sopası olan bir güruh var karşınızda. Güruh. O güruhun içinde eğitimlisi de var, diplomalısı da var, diplomasızı da var, cahili de var, yobazı da var, varoğlu var, sakallısı var, sakalsızı var, çarşaflısı var, varoğlu var. Önlüklüsü var, önlüksüzü var, üniformalısı var, üniformasız olanı var. O sopa sürekli kalkmaya hazır. O ya cinsel yolla kalkıyor, ya bir el olarak kalkıyor, ya bir dayak sopası olarak kalkıyor gerçekten karşınıza. Ya da bir silah olarak kalkıyor size. Sürekli kalkmaya hazır ve siz bunu asla anlayamazsınız. Kız çocuğunuzu o kadar çok sevin ki hiçbir erkeğin ufacıcık ilgisini, minnacık beğenisini sevgi zannetmesin. Onu doyurun. Onu önce sevginizle doyurun. Onu koruyun. Onu öyle bir koruyun, ona öyle bir sahip çıkın, ona öyle bir güven duygusu verin ki bir erkeğin şu eteği giymeni istemiyorum, bu elbiseyi giymeni istemiyorum, saçını böyle kestirmeni istemiyorum, böyle makyaj yapmanı istemiyorum demesini bir sahiplenme, bir güven duygusu olarak algılamasın. Ufacıcık bir iltifatı, bir tatlı sözü sevgi zannetmesin ve gitmesin, oraya kaçmasın. Evindeki huzursuzluğundan, evindeki mutsuzluğundan ya da evindeki yoksulluğundan günün sonunda kendisini ezecek, yediği ekmeği başına kakacak, verdiği bir damı nimet olarak kullanacak bir erkeğe gitmesin. Gitmesin. Lütfen kız çocuğunuzu çok iyi yetiştirin. Kendi ayakları üzerinde dursun. Kendi geçimini sağlasın. Bunun için okusun, eğitim alsın. Bir işi, bir mesleği olsun, bir meziyeti olsun. Belki çok iyi ekmek yapar, belki çok iyi kek börek yapar, belki çok iyi halı dokur. Bunu bilmiyorum.
Ama yetiştirin. Kız çocuklarınızın elinde fazla fazla bileziği olsun ki ekmeğini kazanabilsin. Ki bir erkeğin vereceği iki dilim ekmeğe muhtaç kalmasın. Ki evlendikten sonra ve o adam şiddet uygulamaya başladıktan sonra gidecek yerim yok, çalacak kapım yok, para kazanamıyorum, geçimimi nasıl sağlarım demesin. Kız çocuklarınızı öyle bir yetiştirin ki akıllı ve zeki olsun. Lütfen evliliğinin hemen birinci senesinde hamile kalmasın ve çocuk doğurmasın. Bir arka arkaya birkaç çocuk da doğurup, hani bir çocuk da olmadı ikinci yapayım, ikinci de olmadı üçüncüyle yapayım, durulur, uysalı, evine bağlı olur vesaire diyerekten çocuklara sığınmasın. Çocuk yaparak bir evliliği kurtarmaya çalışmasın. Çocuk yapmanın da çocuk sahibi olmanın da bir evliliği devam ettirmek için yeterli olduğu düşüncesinde olmasın. Ondan sonra da iki çocuğum var, üç çocuğum var, nereye gideceğim? Çocuklarım için katlanıyorum, çocuklarım için tahammül ediyorum, çocuklarım için çekiyorum demesin. Demesin, demesin. Bu kadınların, ölen, öldürülen bütün bu kadınların ortak noktaları gidecek yeri yok. Eğitimleri yok, işleri yok, meslekleri yok. Arkalarında insan yok. Artık bunların hepsini bir sorgulamanın, bir düşünmenin ve asıl asıl mevzu nedir bunu fark etmenin zamanı çoktan geldi de geçiyor. Sizin ne sözleşmeler kurtarır, sizin ne devlet kurtarır. Siz önce kendinizi kurtarın. Siz bir bireysiniz, siz bir insansınız. Herkes kendi sorumluluğunu bir alsın. Siz bakılması gereken bir bitki, bir eşya, bir hayvan değilsiniz. Korunup kollanması gereken bir şey, bir nesne, bir yaratık, bir canlı değilsiniz. Siz bir insansınız. Önce insan olduğunuzun farkına varın. Ondan sonra insan olmanın gereği olarak hakkınızı arayın. Hakkını arayabilecek kadar, sesini çıkartacak kadar güçlü kadınlar yetiştirin. Bunun için ne yapmanız gerekiyorsa, hangi bedeli ödemeniz gerekiyorsa onu yapın. Bir sözleşmeye kalmayın, bir erkeğin insafına kalmayın. Bir devletin, bir hükümetin insafına, vicdanına kalmayın. Düşüncesine, felsefesine kalmayın. Kız çocuklarınızı lütfen çok iyi yetiştirin. Başkaca hiçbir sözüm yok. Beni dinlediğiniz için canı yürekten çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.